How are you? Thank you very much for coming.
Thank you for the invitation.
How are you? Pleasure, pleasure. I met Serdar Bey,
Yeah, it's very nice.
Bakın.
Malumunuz ilişkilerimizi normalleştirmek için bir süreç başlattık. Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Paşinyan'ın karşılıklı pozitif mesajlarından sonra özel temsilcilerimizi görevlendirdik. Özel temsilcilerimiz iki defa bir araya geldi, Moskova'da ve Viyana'da. Ve burada ilişkilerimizi tam normalleştirmek için atılacak adımları da görüştüler. Görüşmeye devam ediyorlar. Bugün biz de bunları üzerinden biraz geçtik, değerlendirdik. Memnuniyetle söylemek isterim ki biz Güney Kafkasya'da istikrar ve barış için çaba sarf ediyoruz ve bu yöndeki çabalarımıza da her taraftan destek görüyoruz. Özellikle Türkiye ve Ermenistan arasında atılan adımlar ve normalleşme sürecinden Azerbaycan da memnun. Zaten bölgedeki istikrar ve barış hepimizin yararına ve bu yönde adımlar atmaya devam edeceğiz. Bu konuda Sayın Dışişleri Bakanı'yla da Ararat Bey'le de mutabık kaldık.
Եմ հայտնել նախարար Չավուշօղլուին հրավերի համար։
Öncelikle ben teşekkür ederim Bakan Çavuşoğlu davetiniz için.
Ես կարծում եմ, որ հրավերը բավականին դրական ուղերձ էր եւ անհրաժեշտ եմ համարել նույն դրական կերպով արձագանքել այդ ուղերձին։
Bu davet pozitif olarak biz kabul ettik. Aynı şekilde biz de yani burada gelmesi pozitif olarak bakması lazım.
Մեր հանդիպման ընթացքում մենք վերահաստատել ենք երկու կողմի պատրաստակամությունը շարունակել կարգավորման, նորմալացման գործընթացը հարաբերությունների հաստատման եւ սահմանների բացման նպատակով առանց որևէ նախապայմանի։